Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Yay, yükselen yay, ay burcu yay olanlar yirmi yirmi altı Mayıs haftasında neler yaşayacaksın? Hayatının hangi alanlarında hangi etkileşimler gerçekleşecek? Bununla ilgili genelin hayrına kolektif bir açılım yapacağım. Lütfen videoya iyi odaklanınız. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenler varsa içinizde lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayın. iki bin yirmi dörtte de sizin de desteklerinizle büyümeye, çoğalmaya ve daha çok kişiye ulaşmaya devam edelim. Evet, astrolojik olarak bakacağız hangi gezegenin etkisi altında olacağınızı ama öncelikle sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yay olanlar, bakalım bu hafta neler yaşayacaksın? Kanalımdaki videoları izlerken güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izleyip notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Evet, sizin yönetici gezegeniniz bu pazar İkizler Burcu'na doğru gidiyor. Bakalım size etkileri nasıl olacak? Ayrıca bir dolunay var bu hafta. Bakalım bu dolunayın etkileri de hayatınızın hangi alanlarında nasıl etkileşimler yaratacak? Bakalım sevgili yaylar, hayatınızda bu hafta neler olacak? Nelere dikkat çekilmek isteniyor? Bu arada yaptığım uyarıları da lütfen dikkate alınız. Sevgili yaylar, özellikle hayatınızın önünüzdeki e, Haziran, Temmuz, Ağustos dönemlerini planlama içerisine gireceğiniz, bu zamanlarda yapacak olduğunuz ödemelerle ilgili planlamalar yapmaya çalışacağınız, bir daha çok önünüzü görmek istercesine daha planlı hareket etmek isteği, ihtiyacı içerisinde olacağınız bir haftaya başlıyorsunuz. İnsanlara karşı da daha planlı yaklaşacaksınız. Şöyle bir geri çekileceksiniz. Kendi hayatınızı dışarıdan ve bir şekilde gözden geçireceksiniz. Ve bundan sonra atacağınız adımları daha planlı atma kararı alabilirsiniz. Ani ve hızlı bir gelişme yaşanacak hayatınızda. Bu bir e, geçmişten gelen bir konunun bir anda hayatınıza tekrar akıp gelmesi olabilir. Ya da bir anda sizi daha ileriye götürmek amaçlı da ani bir gelişmeyle karşılaşabilirsiniz.
Bazı konularda duygusal olarak çok da tamamlandığınız söylenemez. Kendinizi eksik hissettiğiniz ya da tamamlanmamış duygularla baş başa kaldığınız zamanlar görünüyor burada. Siz bir şeyleri tamamlamaya çalışıyorsunuz hayatınızda. Kendi e, hayatınızın tamamlayıcı unsuru siz gibisiniz. Bir şeyleri akışta kalmalısınız. Yani böyle çok çaba sarf edip de hırsa gelip de tamamlamaya çalışmayın. Çünkü bazı işleriniz yarım kalacak olarak görünüyor. Sadece kendinize tam anlamıyla e, daha e, inançlı olmanız gereken, daha kendinize inanacağınız, bol dua edeceğiniz, meditasyon yapacağınız, kendinize iyi gelen şeyleri daha çok hayatınıza alacağınız, çok inançlı olacağınız bir hafta olacak. Daha çok sanki dua edeyim ya da ibadet edeyim e, ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Bunun size faydası olacaktır tabii ki. Ama kendinize inanmayı asla bırakmayın. Çünkü her şeyi yapabilecek güçte ve enerjide olduğunuzu hissedeceksiniz bu hafta. Hayaliniz var ve hayalinize bir adım daha yaklaştığınızı görebilirsiniz. Bu hayalinizle ilgili bir başlangıç yapma ihtiyacı da duyabilirsiniz. Evet, her işin içinde bir risk vardır. Siz ama bu riski gönül rahatlığıyla almak ve artık hayalime doğru yol almak istiyorum diyeceksiniz. Bolluk, bereket, şans enerjilerinin hayatınızda olduğu, bir hayaliniz varsa onu gerçekleştirmeye daha çok yaklaşırken, enerjiler sizden yana olurken hayatınızdaki maddi şartlarında daha iyiye gittiğini görebilirsiniz. Çok şanslı bir evrede olacaksınız. Sadece e, yani bir izle, bir akışta kal bakalım sana neler geliyor hayatta. Bu arada etrafındaki insanların sosyal medya dahil olmak üzere senin hayatınla ilgilendiklerini ve bu hafta bir şekilde e, insanların incelemesi altında olabileceğini görüyorum. Ne yapıyorsun, kiminlesin, neredesin, e, şey, ne konuşuyorsun e, gibi sürekli izlemedesin. Birilerinin gözünün e, üzerinde olduğu bir hafta olacak senin için. İzlendiğini sen de hissedebilirsin tabii ki. Şimdi banka konuları, maddi konular, arazi, arsa konuları, emlak konuları hayatına bu hafta gelecek. Ev almak ihtiyacı ya da bir arsa varsa bu arsayla gelişecek bir durumun oluşması. Baba figürü, baba tarafı, belki bu senin baban ya da eşinin babası olabilir. Bir şekilde hayatındaki kişinin oradan gelecek olan bir parayla ilgili durum görünüyor. Hani oradan bir maddi desteğin gelmesi. Hayatınıza şöyle bir bakıyor olabilir aile büyükleri, desteğe ihtiyacınız olup olmayacağına karar verip oradan bir destek gelebilir size. Gelen paranın banka vasıtasıyla olması ya da bankaya yatırılan bir paranın ya da bankayla ilgili belki de bir kredi olanağının yaratılması ya da olması size gelmesi gibi durumları da hayatınızda var olacak görünüyor. Babayla ilgili durum olumlu. Eğer e, baba tarafından gelecek bir E, maddi destek varsa bu hayatınıza akıp gelecek. Geleceğinizi güzel planlayacağınız, fırsatlar elde edeceğiniz, güzel fırsatların karşınıza birdenbire çıkacağı, şans elde edeceğiniz, maddi kaynaklar açısından dahil gelecek planlaması. Nerede yaşamak, nerede oturmak, nerede çalışmak, bununla ilgili planların varsa daha güzel parlak fikirlerle hayatına akıp geleceği ve şanslar elde edeceğin bir hafta olacak. Geleceğin parlayacak açıkçası göze çarpıcı şekilde. Ee, yurt dışında bağlantılı olduğun kişiler olabilir. O yurt dışı bağlantıda olduğun kişilerle ilgili gelişmeler yaşayabilirsin. Gözünü de çok uzaklara dikeceksin gibi de görünüyor açıkçası. Teknolojik aletler, yeni bir telefon almak, bilgisayar almak ya da teknolojik aletleri kullanarak kendi e, geleceğini şekillendirmek adına gerekli araştırmaları yapmayı istemek, e, yeni buluşların hayatına akmasıyla belki hayatının kolaylaşması gibi durumlarda yaşayabilirsin. Şanslı ve güzel bir hafta olacak senin için. Hiçbir aksilik yok. Sadece akışta kal. Böyle ani tepkiler vermemeye çalış. Peki astrolojik olarak hangi gezegenin etkisi altında olacaksın bakalım. Para konusu rahat. Kendine inan. Ee, bu gelecek planlaması yaparken bir taraftan da e, şöyle bir durum olabilir. Bir kısmınız yurt dışına gitmek isteyebilir, yerleşmek isteyebilir. Böyle bir durum aniden gelişebilir. Uzak mesafeden bir anda oraya gitmek, yerleşmek durumları hayatınıza akıp gelebilir. Yurt dışından bir destek görebilir. Bir şekilde eğitim amaçlı yurt dışına gitmeyi düşünenleriniz varsa bu konuda destekli olacağınız bir e, durum hayatınıza akıp gelebilir. E, sizin burcunuzun dolunayının özellikle size güzel etkilerini getireceğini de söyleyebilirim bu hafta. Peki astrolojik olarak da Şiron gezegeni etkisi altındasınız. İyileşmenin anahtarı sizde saklı. Demiştim ya, daha çok böyle belki iman etmek, ibadet etmek, çok dua etmek, kendini iyileştirmek, bir şekilde sana iyi gelen şeyleri yapmak. Özellikle iyileşmenin anahtarı sensin. Sen kendine iyi gelebilirsin. Bir başkasının hayatının eksiğini gidermesine ihtiyacın yok. Bunu anlayacaksın bu hafta. Kendinle barışıp, kendini sevip kendine sarılacaksın. Sevdiklerinizle güzel anılar biriktirdiğiniz, bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa, bol kazanç enerjilerinin hayatınıza aktığı bir hafta diliyorum. Her zaman söylüyorum. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Kendinizi sevin, kendinizi önemseyin. Evet, aynen kartınızda da geldiği gibi size sizden başkasından fayda yok. Lütfen bunu iyi anlayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.